Evet, şimdi de Target'a bakalım. Ne oldu babacığım? Evet. Gördüğünüz gibi Target ninety nine Store'la kıyaslanmayacak kadar e, rafları, her yeri düzenli bir şekilde daha... Ne yapalım babacığım? Ne yapalım? Evet, evet. Oturacak mısın buna kızım? Otur. Okey. Hop. İlk girişte e, şurası fırsat köşesi oluyor genelde. Yani bir dolar, üç dolar arası ürünler satılıyor. Gayet de beğeniyoruz. Burada e, kadın kıyafetleri var. Gençlere kıyafetler var.
What is okay?
Yeah, it's a dress, Hafsa.
Wow, dress that. And the dress
Yeah, it's a black dress.
A dress. A dress.
Blue dress.
It's a dress. A dress.
Evet, kıyafet bölümleri, ayakkabılar.
<laughs> And more.
Ama yani Target'tan öyle kıyafet, e, ayakkabı falan hiç aldığım olmadı. Costco'dan ağırlıklı alıyorum ya da yani indirimde nereden varsa oradan alıyorum.
And then black.
Mesela Levi's'in şöyle bir pantolonu şu şekilde altmış dolar. Ya bunun gibi olanı e, mesela Costco'da, gerçi oraya tek tip geliyor. otuz üç dolara mı ne geliyor? Türkiye'de ne kadar Levi's pantolon bilmiyorum.
He, Target'ın şöyle bir özelliği de var. Bazen e, bazı ürünlerde yani piyasa değerinin e, çok daha altında e, satabiliyor.
Address I W.
İn, çok büyük indirimler yapıyor. Mesela bir tane örnek, bir tane kulaklık vardı. E, hangi markanın? J B L miydi? Yani bir tane markanın işte kulaklığı normalde yüz dolaraydı. elli dolara düştü. yüzde elli indirim. Hemen aldım. Mesela PlayStation beş ne kadara satılıyor? Tabii bu eski versiyon herhalde. Slim versiyon değil. Ee, dijital ne kadar? Al, beş yüz altmış dolar. Burada bir uygunluk yok yani. beş yüz dolara falan satıyorlar. Kollar bir ara çok indirime gelmişti. elli beş dolara gelmişti. PlayStation beş kolları. Mesela şurada bir indirim var. İndirimlere genelde bakıyorum. Bazen böyle çok büyük indirimler yapabiliyorlar. Ha, burada elli dolar, otuz dolar fazla bir şey değilmiş şeyde. Yani ürüne göre bakınca üç yüz elli dolarlık da elli dolar indirmiş. Yok, buralarda öyle çok da alınabilecek bir şey yok. Hmm, yok, buralarda da. Ha, burada evet, en beğendiğim yeri burası. Çocuk bölümü. Burada bir sürü güzel çocuk kitapları var. Buraya da özellikle
Pero no me dijo, no me mandó un mensaje, ¿verdad? Porque dice que lo leíste.
halı yapmışlar ki çocuklar yerde rahat rahat oynasınlar diye. Biz de mesela geldik, oturuyoruz yerde, şey yapıyoruz yani. Birkaç kitaba bakarken rahat ediyoruz. Tabii bunlar hep pazarlama taktiği. Ha, burası da çok güzel bir yer çocuklar için. Hop. Buralar dar yapmışlar biraz. O Paw Patrol, Hafsa'nın en sevdiği çizgi film. Görmesin. Hmm. Ne güzel. Çocuklar için bilimsel oyuncaklar çok güzel.
Ne yapıyorsun kızım? Evet, bizim ilgimizi çeken yer maalesef burası. Maalesef değil gerçi ya. Neden maalesef olsun? Kedi kumu olarak bunu kullanıyoruz. Hiç e, şey derdi yok. Yani çiş derdi yok. Sadece e, kakayı temizliyor. Buradan da mamasını falan alıyoruz. Alo. Merak mı ettin?
Evet, geç kaldım.
Ya doksan dokuzda şey yoktu. Çilek. Biz de Target'a girdik.
Ha, oraya çok geç kaldım. Çünkü gelmiş olabilir ha.
Vallahi e, kıyafeti de çok münasip değil yani tuvalete götürmeye. Düşündüm bir götüreyim mi diye. O yüzden bir an önce <laughs> gelmemiz gerekiyor.
O zaman geri dön.
Tamam, çileği alıp çıkacağım. Soğan aldım, domates aldım, bir de süt aldım, o kadar.
Tamam aşkım.
Ya fazla bir şey yoktu yani.
Domates aldın değil mi?
Nasıl?
Büyük domates.
Büyük domates, evet.
Tamam.
Tamam.
Hadi görüşürüz.
Bu şeyden, he bak tamam. Bu, buradan al, al, aldırmak istediğim bir şey var mı?
Krema var.
Krema. Ne, nasıl krema?
Kahve kreması.
Kahve kreması. Dur bir dakika, oraya gideyim bir.
Kahve Mate'in aşkım, bizim kahve kremasını biliyorsun zaten.
Biliyorum da burada hangisi var? Ee, sanki senin istediğin yok ya. Coffee Mate e, vanilyalı var, bir de kokonatlı var. Diğerinden yok.
Ne alaka?
Yani ikisi de senin sevmeyeceğin tarzda. Aa dur dur. Tamam, var var. Var. Coffee Mate Original Creamer diyor. Bir tane alıyorum. Tamam. De çilek alacağım. Geliyorum, onun haricinde başka bir şey almıyorum. Hadi görüşürüz. Bay bay. Evet. Et reyonu ama buradan tabii et almıyoruz. Çünkü helal değil. E, etimizi San Diego'dan alıyoruz. Ha, ama şunu denedik. Şu güzel. Bu Beef made from plants diyor. E, Impossible Meat vegan et olarak geçiyor. Bundan hatta Adana dürüm bile yapmıştık. E, gayet güzel oluyor. Bildiğin kıyma gibi. Ama kıyma değil.
Evet. Hafsa. Ne var burada?
Strawberry. Oh, oh, oh.
<laughs> Strawberry.
That's a strawberry.
How many do you want?
That's it.
One or two? Do you want more? More, more, more? Yes, of course more. Bunlar da yani neredeyse çiğ. Yani biraz daha keşke olgunlaşmasını bekleseydiniz. Aha, tamam, şu yukarıda biraz daha olgunu var. Bence bunlar daha güzel.
Evet.
Güzel mi? Bir tane bundan alalım. Ama bunun fiyatını göremedim ya. Strawberries. Cool. Heh, original strawberries o beş seksen dokuzmuş. Um, organik. Tabii beş seksen dokuz. Bu ne kadar? dört altmış dokuz. Bir tane bundan. Bence iki tane bundan alayım ya. Diğeri yani bence hiç güzel değil. Evet Hafsa, aldık. Strawberry'mizi aldık. Eve gidiyoruz. <clears throat> Babacığım uyanamadım mı daha? Evet. Normal kasaya gitmiyoruz. Direkt self checkout'a gidiyoruz. Ee, şu çalışıyor mu? Bunlar çalışmıyor ya. Are you going to use this one? Okay. Okay. Şimdilik.
Ha, beş seksen dokuz. Evet. Belki iki tane alınca indirim mi yaparsın? Yapmadı. Ee, enter mobile number diyelim. Burada indirim oluyor. Ekledi. Pay. Hiç kullanmadık. Kartla ödeyeceğiz. Şöyle. Heh. Tamam. Taradık. Fişimizi alalım.
Oh, wow. Hey,
Hop. Al bakalım fişi Hafsa. Wow.
Oh.
Sonunda çileği aldık kızım. Evet. Target alışverişimiz de böyleydi.